Benim aşklarım. Benim aşklarım maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah diyelim arkadaşlar. Maşallah diyelim arkadaşlar. Uf. Evet, ben aşırı seviyorum arkadaşlar. Aşırı, aşırı, aşırı seviyorum bunu. Sevda ablan seni çok sevmiş. Dedi ki Menekşe'yi benim yerime de ye dedi. Menekşe'yi benim yerime de sev dedi. Evet, Almanya'dan Sevda ablan seni izliyor, biliyor musun? Evet aşkım. Oh, müsaadenizle öptüm arkadaşlar. Dayanamadım çünkü. Karanfil. Hani benim kızım? Al. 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 Bak. Yiyor, hala kolumu yiyor. Hala kolumu yiyor. Zümrütüm. Ahırımın gülü. Hani benim zümrütüm? Hani benim ahırımın gülü? Oy benim bir tanem. Bir tanem. Hani benim bir tanem? Hani benim ahırımın gülü? Nerede benim zümrütüm? Nerede benim aşkım? Hii, yer seni yer. Seni yer bu kız. Bu kız seni yer. Yer. Yer seni. Yer seni bu kız. Ne? Kocaman dilini çıkarıyorsun. Ne? <laughs> Tamam kız. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne yapıyorsunuz kızlar? Menekşe. Ne gördün orada annem? Ne gördün orada anneciğim? Ne gördün sen orada anneciğim? Ağzını burnunu yerim. Ağzını burnunu yerim.
Menekşe. Menekşe. Kim gelmiş anne? Kim gelmiş kızım?
Sana nasıl bakıyor?
Menekşe. Kim gelmiş? He?
Annemin pandası. <laughs> Hep kollarımı yaladı.
Kim gelmiş anne? Kim gelmiş Menekşe'min yanına? Kim kim kim? Kim gelmiş Menekşe'min yanına? Oh, öpüyorum. Oh. Sen beni öp, ben seni öpeyim.
Hep çekti kendini.
Ben deneyeceğim, ben içeceğim, ben içeceğim, ben içeceğim. Bisküvit alacağım sana. Bisküvit alacağım sana. Bisküvi yiyecek mi? Kovret de yiyor benim kızım. Evet, çikolata da yiyor. Getirin de bak yiyor muymuş.
Var çikolata yedir.
Bırak gel benim. Yiyecek mi çikolata?
Zümrüt'e bak Zümrüt'e. Artık annemin Zümrüt'ü büyüdü arkadaşlar.
Zümrüt büyüdü.
Menekşesi var.
Zümrütümüz büyüdü.
Zümrüt oradan bakıyor.
Zümrüt bakıyor. Seviyorum ben yine zümrütüm ama.
Onun yeri başka.
Tabii canım. O büyük zümrüt. Kalık zümrüt o.
Bu küçük Zümrüt.
Kalık. Yumurta yiyorum her gün bir tane yumurta içiyor benim kızım. Bırak. İçiye büyüt. Yapma.
Bak sana nasıl yapıyor bak.
Yapma oyun diyor sana, yapma. Oyun yapma bak. Oyun yapma, oyun yapma, oyun yapma bak.
Şimdi sana şimdi.
Sandığını gördün mü sandığını kızım?
He, sana şımarıyor.
Heh. Menekşe.
Su vereceğim mi? İçiyor musun? Su dur.
Oraya doğru eğilmiş bakıyordu zaten, neye bakıyorsa. Tencereye mi bakıyordu acaba? Bak bak bak. Tencere işini biliyor musun sen?
Tabii.
Öğrendin mi sen tencere işini?
Öğreniyor benim kızım. Daha birinci sınıfa gidiyor benim kızım.
Rengi koyulaşmaya başlamış ama anne.
Evet. He.
Değişiyor her gün.
Gel. İç hadi.
Eğitim şart.
Benim kızım sık sık su içiyor. Susuyor. Evet. Boncuk al.
Anam, anamın panda yavrusu.
Boncuk alacağım ben kızıma. Dur. Oh. O bebeğim benim. Benim küçük bebeğim bu. Ekmek veriyorum kızıma, yumurta veriyorum.
Bak.
Tabii. Hah, iç hadi.
Arkadaşlar hayvan sevildiğini biliyor.
İç hadi, iç hadi.
İlgilenildiğini biliyor.
İç hadi. Eh, oh, iç annem iç. Ciğerlerin suyu acık rahatlasın, iç annem. Daha içmiyor musun? Tamam.
Çok geldi.
Bitti. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Hı.
Yoruluyor kız, ağzı yoruluyor.
Oyun oynama işi yok. Süt edin değil mi bunu? Akşam altıda bağırır. Sütüm de kaldı. Herkes saatini biliyor.
Bak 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 bak. bak.
Ne istiyorsun Menekşe? Ot yiyecek mi? Ne?
Şey işte ya, su. Karanfil.
Esiyor değil mi kızım? Esiyor.
Ne kız?
Dur ben sana ot getireyim arkadan. Dur.
Baba baba öyle anamı takip ediyor. Bak.
Tekmek de atıyor arada var. Aa, tekmek işi de var.
Geri.
Hı hı. Menekşe! Menekşe!
Bak bak bak.
Menekşe! Neredesin?
Gitti kızım, gitti arkaya, gitti arkaya. Zümrüt. Ne kız? Kapı gıcırdamasına bakıyorsun oradan biri değil mi Menekşe? Kapı gıcırdamasına mı bakıyorsun kızım?
Zümrüt ne yaptın buraları ya?
Bak nasıl sinirleniyorsun.
Sen yeme buralar ne? Bu ne karanfil? Daha yeni çıktık ağırdan ya. Tamam koy. Dur. Dön, dön.
Kızdı mı sana?
Kızarım ben ona.
İnek ineğe de at.
Ben canım bakayım hadi.
Solduruyorsunuz değil mi anne bu otu?
Ha.
Ay, anamın ahırın neşesi.
Geri niye gelin? Geri niye gelin? Niye orada? Niye orada? Zümrüt bu ne? Nerede yatacağım Zümrüt? Nerede yatacağım? Onu sorayım. Nerede yatacağım?
Kızdım sana.
Burada nerede yatacaksın Zümrüt sen? Şimdi ben sana soruyorum.
Azıcık annemi yalıyor.
Nerede yatacaksın Zümrüt burada?
Bak.
Nerede yatacaksın? Ne? Küsüyorum sana ben.
Nasıl seviyor seni.
Sen nerede yatacaksın Zümrüt? Nerede yatacaksın? Hani nerede yatacaksın?
Bak.
Elimle su içtim sana kovalarda. Öbürünü öyle alıştırmadım. Öbürünü öyle alıştırmadım. He.
Zümrüt takipçilerle birlikte büyüdü.
He.
Değil mi kızım? Değil mi kızım?
Zümrüt'ün de hayranları var.
Tabii canım. Sevda ablası Zümrüt'ü sevemeden Zümrüt koca inek olacak.
Ya. O inşallah benim kızım.
Zümrüt'ün danasını mı sevecek yoksa?
Belki de.
Değil mi kızım? Neydi kızım? Hii, uş, tamam kaşım. Kaşım. Oy kaşırım kaşırım.
Boncuk getirmeye de ona boncuk.
Kaşırım kaşırım.
Büyük boncuk olsun.
Pekmezli suratlı, pekmezli suratlı kızım benim.
Onu nereye ıslanmış bak da. Ha nereye ıslanmış? Yatma yer yok ya.
İşte insan ahırda hep kokuyor ya.
Kokuyorum tabii.
Ben de koktum şu an. Ben de koktum şu anda. Evet. Tamam öptüm. <laughs> Yerim küçük burnunu.
Karnım aç, ne yapayım yemeğimde, ne yapayım? Acım ya acım. Ne yapayım ki yemeğimde?
Bir şey, bir şekilde karnımı doyuracağım.
He?
<laughs> Bu bir şey senin hoşuna gidiyor anne.
He. Ne çıkaramadım. Dur dur dur. Yardım edeyim kız sana. Hı. Benim kızımın benim kızımın.
Zümrüt'ün yandan bakışa bak.
Ne? Ne anne? Uş. Ta başta kalıyorum da seni sevmem uzak kalıyor biraz. Bir kafadakiler çok sevili.
İşte. Aks.
Seni fındık yiyici seni. Seni fındık yiyici seni. Tamam ben size koyayım artık.
Şuna bak ya panda.
Acım kız. Ben ne yapayım yemeğimde? Aç karnım aç anne. Karnım aç ya. Bu da boncuklar mı çıkıyor? Bak bak. Sütüm yok. Anama emiyordum. Anamı da ememiyorum da. Anamı ememiyorum kız. Ne yapayım? Anama vermiyorlar beni de. Ee, ayırdılar bizi.
Ayırdılar bizi.
Hı, sana mı? Ah kızım.
Ye ye. Ye kızım ye. Karnını bir şekilde doyuracaksın Menekşe. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok Menekşe.
Ha.
Aha ne oldu?
Karnını bir şekilde doyuracaksın.
Heyecanlanma.
Bundan da vereyim mi? Sen hangisini istersen ondan ye hadi.
Menekşe sen hep torpillisin Menekşe.
Evet.
Bak.
Tamam.
Az bak az bak. Babam şey dedi ki ot biçim zaman dedi sadece ot alacağım bayağı bir dedi.
Biz oraya gitsek işte sadece otuna yem verecektik.
Ya.
Çok ot oluyordu.
Belki girersiniz.
Bilmiyorum.
Sermeye toplamaya yardım ederim ben de.
Onları serip toplamıyor ki biz.
He şey yapıyor, makine yapıyor değil mi?
Makine yapıyor hepsini. Kız sen büyük geliyorsun bak. Kız bu büyük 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 geliyor kız sen. Benim sözümü din, dinleme dışarıda.
Aa,
Dinleme, dinleme, dinlemiyor benim sözümü dışarıda.
bak.
Seni kim sevecek böyle? Hı? Seni kim sevecek böyle gittiğin yerinde? Gittiğin yerinde seni kim sevecek böyle? Seni yemiyor gözünü yemiyor bak. Kız seni kim sevecek böyle gittiğin yerinde? Kız seni kim sevecek? Benim kızım nazlı büyüdü, nazlı. İstediğini yer, istediğini yemez. Evet.
Ay, seni anası gibi görüyor.
Evet. Tuttuk. Yanına bu saçlarını. Hı. Kız seni kim nazlı büyüdü? Hı. Bebek var mı bebek? Bebek var mı? Kendini kurtar. Bir şekilde kurtar kendini. Yoksa gittin gittin. Isırma elimi. Ha.
<laughs> Gitti gitti.
Kurtar kendini kurtar. Burada kalma. Kurtar. Kendini kurtaracaksın. Kendini kurtar. Kurtaracak, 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 kurtaracak. Benim karanfilimin onlar he. Siz mi doğurdunuz?
Erik,
Benim karanfilimin o.
erik gözü.
Evet. Benim karanfilimin kızı o. Yaptı karanfilim benim akıllı kızı. Bu erbeği yalıyor böyle yalıyor ki ben doydum ben içeri götür. Ya. Akıllı kızım. Benim kızımın zoruna gidiyor öyle. Onları sevip benim kızım kızım yaptı benim onları. Evet. Benim kızım olmasa nerede buluyordu onları?
Ya tek, ya tek geldik.
Ne diyeyim kız? Ölüyorum artık.
Ana bir espri yapıyorum Danayla ya.
Ne diyeyim bu bir şeyler yiyeceğim anne, bir şeyler yiyeceğim. Evet. Ne? Bebeğim benim, bebe. Bebek nasıl bakılırsa benim kızım öyle bakılıyor. Hah, ye hadi. Hah, hah. Hadi gidiyorum. Hoş.
Görüşürüz Menekşe.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Ha Menekşeler.
He, he. Açık dursun buraya. Şöyle ben örteyim ben örteyim.
Menekşe. Menekşe. Gel. Gel Menekşe gel.
Yok.
Gel kızım. Hani benim kızım?
Nerede sen
Menekşem bayıldı rüyası rüyamda.
Allah Allah.
Ben horozun bağırmasına uçtum. Tilki gelmiş.
Nerede? Bu tavuğa dalmış tüysü götürün altında duruyor orada poposunun altında.
Değil mi? Bir dalma yaptı. Alamadı ya. Kaldıramadı, telden çıkaramadı.
Neyi çalmış?
Tavuğa. Tilki tilki. Horoz bir bağırtı çektim. Ezan okunuyordu. Ben de fırladım oradan bir bağ bağırtı çektim. Koştum oraya. Tavukların hepsi ocağın içine sinmiş. Teyzemin tavuğu yok mu verdi? Ona bir dalmış yani de alamamış.
Dışarıdan telden.
Telden. Ben oraya hopladım ya, koştum hemen.
O kadar biçtim.
Horoz hiç boşa bağırmıyor.
O kadar biçtim oraları temizledim.
Ama bu taraflar baba oralardan geliyor işte.
Aa orada armudur orada bak orayı biçtim de hava yağıyor yani.
Ya.
Çürür diye biçmiyorum. Çok güzel ot var orada.
Ama horoz hiç boşa bağırmıyor.
İyi lan dün de aldık. İki, üç, iki buçuk ton. Bak. Yine kütük yığmışlar oraya. Seminge bağırıyor oradan ağrı. Erbey sen misin? Her deminge benim.
Her gün o şey atölye çalışıyor da.
Ya bitecek ya önünde kavakka var orada. Biçti mi sezonu kapatıyor.
Nasıl yani, bunun sezonu mu var?
Aha. Ya bir çalışmıyor.
İyi. İyi anne, bugün tavuğu kurtardın, yarını bilemem.
Tüyü çıkmış çıkmış sallanıyor tüyleri.
Hayır. E, telden çıkartamadı anne tavuğu.
Aynen öyle.
Kaldıramadı kaldıramadı. Normal dışarıda olsaydı tavuk giderdi.
Ağanın içine hayvanın saklanmış. Bunlar da bir yere toplaşmışlar.
Ay. Civ, iyi ki civcivlerden almadı, civcivi götürürdü. Annem bunlara hiç kıyamaz.
Baksana ona gelin gibi geziyor.
Üf.
Hı.
İşte senin evlatların gibi oluyor yani bunlar.
Ya bakmayacaksın ya böyle oluyor öyle ben bilmiyorum ya.
Aslında çevrik ama tilki çevrik dinlemiyor işte.
Tilki çevir dinlemiyor. Hırsıza kapı mı dayanır?
<laughs> Hırsıza kapıldı.
Onun gibi
En güzeli duvar öreceksin.
üstü kapalı olacak. Buranın üstü tel kapalı olacak.
Baksana kız nereye sinmişler ya. Ne kızım? Bunu sen...
Bunlar beyaz tavuğun yumurtası.
He. Fide büyümeye başlamış. Hani biraz daha dikilmelik olur yani.
Dikeceğim bana oraya ağırma seni. Yere hep yerde dökeceksin. Ya bir şey dikersen bak tohum ha oluyor.
Tabii. İyi bu to
Şimdi saysan orada yüz fide varsa yüz lira, üç yüz fide varsa üç yüz milyon.
bize kendin ekiyorsun kendi.
on milyon verdin. Adamlar bak ne para kazanıyor. Aa orası üç yüz milyon ediyor, on milyonu kalıyorsun. Hı.
E biberi falan da ek.
Ekeceğim. Ne? Sizi lokum gibi yerde. Bir de tebi temi çay demlerdi size. Çocuklarına götürüyor bunları.
Kızlarına şarkı söylüyor baba. Menekşe çok tatlı.
Ara, arada kız, arada kızıyor ama arada gittiği zaman kızma geçiyor.
Para çok gitti mi kızıyor.
Para çok gidiyor. Ne yapacağım ben? Kemal amcan hastaneye gidiyor.
Niye?
Boynu ağrıyor.
Şu an ti şu an tilki geldi.
Tavuğumuza bir şey alacaktı.
Tavuğu kapmak üzereydi, kapamadı. Aynen.
Hani Şahin Paşa?
Şahin sahip çıktı bugün. Köpek lazım baba kapıya, köpek.
Herkesin var. Olacak. Adam iki bağlı.
Şey anne Karaperçin'e şey almış Ahmet abiler, küçük bir e, kangal. Daha diye yani kaç aylık, aha bu kadar köpek. Ahmet abi resmini gösterdi bize.
Kimin köpek?
Bilmiyorum yavru alıp koymuşlar. Kangal daha da büyüyecek yani o.
Evde kapıda.
Ee,
Şeyde Karaperçin almışlar.
onu bakma. Bakacaksın ona ama.
Kemik taşıyoruz da.
Yarı aç bırakmayacaksın hayvan.
Yo kemik getireceksin daha bol bol.
Ben, benim olsa ben hiç kemiksiz bırakmam.
Mecidiye kemik dolu.
Allah. Ne? Ne oldu? Sana bir şeyler vereyim mi? Yem vereyim mi sana?
Anam diyor ki aç kalma, aç kalma. <laughs> Değil mi kızım? Evet kızını. Gelen giden Menekşe'yi besliyor. Anam ot koyuyor, babam yem koyuyor.
Aha gideyim. Aha, aha, gideyim mi?
Tok tok su içti. Baba baba.
Su, su vereyim mi? Su içeceksin.
Verdi annem su.
Hadi benim bakayım bakayım gücüne bakayım gücüne. Bakın benden süt zannediyor. İçine de için gücüm hadi. İçine. İç iç. İçine de gücüm. İçin gücüm. Kafayı birden kaldırıyor.
He, aniden hareket yapıyor anne.
He. Ağız mağaz düzler vallahi hadi. Oh oh için gücüm için için. Oh yara için gücüm ha. Hani benim akıllı gücüm değil mi gücüm? Ya için için önemli. Acık öpeyim acık acık öpeyim güzel öpeyim seni. Ben hadi iç için için için. İç gücüm hadi için gücüm hadi için. İçin gücüm hadi iç. İçsene. Heh.
Anne zümrüt gibi Menekşe'nin de süt göbeği var, çekilir.
İçin hadi için. Aha, aha, aha. Alayım alıyorum.
Bitti Menekşe, bitti.
Heh. Karnın tok ya yapma böyle. Otur.
Evet, yeşil ot yedin, kuru ot verdiler sana. Bir çikolata yok yani.
Şunlara birer tabak yem vereyim.
Yiyecek mi kızım başka? Yeşil otunu yedin mi Menekşe? Anam maşallah. Yemişsin. Anan mı yedi sen mi yedin Menekşe?
Anasının nerede? Anasının önünde değil ki.
Anası bakıyor bak öyle. Yemin kokusunu aldı. Evet. Beyaz kiprikli pandam benim. Tazecik su gibi marullar. Bahçeden. Yeşil soğan.
Bunlar da bir olsaydı güzel olmaz mı?
Aynen, biberler çok güzel.
Naneyi de pişeceğim.
Anam dereotlarıma bak.
Dereotunu sabah kahvaltısında yersen, sabah kahvaltısı ederken dereotu yersen eğer boğazındaki nodülleri eritiyormuş. Doktor öyle söyledi.
Yani bu dereotu boğazlara iyi geliyor.
Teyzene öyle söylemiş doktor eniştenle.
Ha, doktor söylemiş teyzeme.
Doktor söylemiş. Aha, bunlara.
Hmm. Bunu yiyenin boğazı iyi oluyor yani.
Eritiyormuş yani.
Bunu yiyenin boğazı iyi oluyor diyorsun.
Nodülleri eritiyormuş.
Balım, kaymağım benim.
Doktordan duyduğumu söylüyor.